Evet, kutu açılışı yapıyoruz. Bizde olmayan bir bebek çıktı. Bir şekerimiz, bir jelibonumuz, bir de bebeğimiz çıkıyor kutudan. Şimdi bebeğimizi açıyoruz. Ve hazırlıyoruz. Bütün bebeklerimiz burada. Bize Mia çıkmış. Bebeğimizin bütün aksesuarlarını şimdi hazırlayacağız. Evet, önce bu aparatı eline takalım. Davul çalacak sonuçta. Evet, hazırladık. Şimdi de bu kutumuz bize stüdyo olacak. Gördüğünüz gibi altından bir aparat daha çıkıyor. Bu gösterdiğim yerlerden keseceğiz. Tam gösterememişim. Evet, şimdi kesip geliyorum. Evet, kestim. Şimdi bu şekilde koyup Mia için stüdyomuzu hazırlıyoruz. Evet, Mia'yı bırakabiliriz stüdyoya. Tekrar gösteriyorum. Mia çıktı bize. Çok mutluyuz. 4 tane bebeğimiz var. Evet, şimdi sahnede Mia. Sırada Alya. Saçı ve şapkası farklı çıkmış olabilir ama bu bir Alya. Sıradaki bebeğimiz Zol. Sahnede Zol.
Sırada da Nana var. Evet. Saçı biraz farklı. Saçını boyatmış bugünlerde. Tüm aksesuarlarıyla bebeklerimiz ekranda. İki bebeğimiz kaldı. Onlar da çıkacak inşallah. Mutluyuz.